Profilo elektrik süpürgesi dört yaşındaki çocuğun suyu süpürmesi sonucu cihaz bir daha çalışmıyor. Söylenen bu şekilde. Kontrol edeceğiz. Ön tarafı kaldırdım. üç tane tork başlı vida var. iki tane ön tarafta, bir tane arka tarafta. Bu üç vidayı sökerek üst plastik kısmından kurtulacağım. Fakat cihazı detaylı bir şekilde baktığım zaman bunlar su değil, yağlı bir şey. Tamamen elime yapışıyor. Üst kısmı kenara aldım ama şapır şapır yağ gibi bir şey akıyor. Bakın su değil, kesinlikle su değil bu. Ellerim bir yandan pas lekeleri oluştu, bir yandan yağ lekeleri oluştu. Motoru da dikkatli bir şekilde baktığım zaman kömürlerin olduğu hazneler, yuvaların hepsi paslı. Aynı şekilde motorun iç kısımları da paslanmış. Yani bu bir müddette muhtemelen kenarda kalmış. Bu motoru komple yıkayıp denemek var ama uğraşmayacağım. Herkese kolay gelsin. Kalın sağlıcakla.